I never made it.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sezai Torunoğlu, jimnastik antrenörüyüm. Bugün sizlerle birlikte sıfır bacak nasıl açılır, yani kartal nasıl açılır onu öğreteceğiz. Hep beraber videomuzu izliyoruz. Sporcumuz Öykü ile birlikte sizlere bugün sıfır bacak açmayı öğreteceğiz. Nasıl açmanız gerektiğiyle ilgili bilgi vereceğiz. Bize abone olmayı unutmayınız. Her zaman takipte kalınız. Evet. Öncelikle parmak ucumuzun sıkı olmasını sağlıyoruz. Dizlerimizin gergin olduğundan emin oluyoruz. Bacak açımız doksan derece olmak üzere ne bu derecede ne bu derecede çapraz bağlarımıza zarar vermemek için doksan derece çizgiyle kartal açmamız için parmak uçlarımızın sıkı olmasını sağlıyoruz. Dizlerimizin de sıkı olmasını sağlıyoruz. Derecemiz doksan derece olmak üzere çizgide olacaktır. Ayağımız ne önde ne geride olmayacak. Tam doksan derece hizasında çizgi üzerinde bileklerden basınç yaparak baskıyı bu şekilde sağlıyoruz. Ve ona kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, dokuz, on. Evet. Şimdi ikinci bir aşamada çocuğumuzun dizinden tutup dizlerimizi kelebek esnemesi diyoruz biz buna. Kelebek pozisyonunda esneklik alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, dokuz, on. Kurbağa esnemesi de devreye giriyor. Kurbağa esnemesinde sporcunun bacaklarını bu şekilde açacak şekilde, çizgiye paralel olacak şekilde doksan derece açıp bu şekilde esnemesini bekliyoruz. Burada yaklaşık otuz saniye kadar bekleyebiliyoruz. Arkadaşlar, kartal esnememizi daha çok sıfır açabilmemiz için biraz daha yüksek bir seviyeden yapmamız gerekiyor. Onunla ilgili bir çalışma göstereceğiz sizlere şimdi. Öykü, dirseklerini koyup ayaklarını açıyorsun. Bu pozisyonda ellerimiz üstüne geliyoruz şimdi. Karşıya bak birlikte. Çizgi üzerinde çalışma yapacağız. Çizgi üzerinde sporcunun ayaklarının çizgide tam merkez kuvvetini tam çizgide olmasını istiyoruz. Bu pozisyonda bir elini havaya kaldırıyorsun Öykücüğüm. Öbür elini de kaldırıyorsun Öykücüğüm. Net hareketimiz bu kadar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me. Yeah, I knew it when I met you. I'm not the only one who's alone. Find me soon and take me home. I knew it when I saw you. I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who will love me.